Getirme ablam.
Heh.
Sağ ol kızım.
Aba kız, yani sen diyorsun ki Cemal abi kabul ediverdi çocuğun kendinden olduğunu, he mi?
Heh. E kabul etti herhalde kızım. Kucağında gezmeye götürüverdiğine göre.
Aman Allah akıl fikir versin. Peki be kızım, sen niye Gamuran'ı orada bırakıp geliyorsun? Ha? Niye getirmiyorsun eve?
Kızını sen Gamuran'ı bilmiyor musun? Tutturdu ben Seval'ın yanında kalacağım diye. Asıl diyor aldatılan benim diyor. Kafayı yedi iyice ağlayıp duruyor.
O da doğru. Allah ona da akıl fikir versin. Of of. Ay, ay biz ne yapacağız bu kızla öyle?
Allah. Allah Allah. Aba kız, eniştem niye öyle durup duru orada?
Aa, hak et kız. O niye öyle durup durudu ben bakıverem.
Ey ey bakıver bir hadi.
Al. Bismillah. Bünyamin. Ne oldu lan? Karadeniz'de gemilerin battı senin.
Yok Nurten ya. Konya Ovası'nda çömçüce yer arıyorum kendime. Bu bebe işi beni vallahi da bitirdi ya.
Aa, sana ne lan? Sanki senin beben çıktı.
Ondan değil Nurten ya.
E neden?
Ya şimdi bu Cemal'in oğlu çıktı ya. Erkek beş yaşında erkek bir de yani.
Ha.
E Nurten neyse biz de bebe yaptık.
Dur lan inşallah olmuştur. E olduysa ne olacak?
Ya Nurten tamam inşallah olmuştur da ya. <laughs> Olmuştur. Ya. Neyse dur sinirlerim çok bozuk ya. Hadi bizim bir kız olursa ne olacak Nurten?
O ne demek lan şimdi?
Ya Nurten ben Cemal'e geçen gün tarlada çiçek toplarken çok büyük büyük konuştum. Ağzımdan kocaman kocaman laflar çıktı ya. Lan! Ex bacanak ne yapıyorsun lan burada?
İyi Bünyamin. Sen ne yapıyorsun? Çiçekçiliğe soyundun herhalde. Çiçek toplayıp satacaksın ha?
La yok ne çiçekçiliğe soyunacağım. Nurten'e topluyorum ben sürpriz yapacağım sürpriz. Amille ya. Bana bak lan sizin yok mu gülle mülle bir kafaya kafaya verin de benim oğlana bir tane şey yapın lan. <laughs> Gelin yapın gelin gelin. <laughs> Hatta gelincik yapın gelincik benim oğlana. Ben bacanak olamadık. Belki yarın öbür gün dünür oluruz dünür. <laughs> Nasıl espri ama?
Çok iyi espri ya. Çok iyi espri. Al şunları da al.
Bu ne lan?
Al kat oraya. Heh, topladın çiçeklerini de.
Hı.
Hadi şimdi benim sabah sabah sinirlerimi bozma, uza. Hadi.
Bak hareketlere bak ya. Oğlum yani elinde sonunda olacağı o Cemal. Kurtuluşun yok yani. Ne olacak koyluk yerde? Senin kızla benim oğlan aynı yaşlarda olacak oğlum yani. İkimiz de modern aileleriz lan. Bunun için şey mi olacak? Allah Allah ya. Hani ben biraz daha modern olabilirim sizden. Kusura bakmayın yani.
Gülme Nurten, vallahi gülme ya. Yani aklına gelen başına gelir derler. Bizim kız on beş olduğum zaman onun o, o oğlan Çaki gibi, Çaki yirmi bir yaşında olacak Nurten. Nurten kaçırırsa kızı. Bak şu an aklım bir beynimi çatlayacak. Allah canını almasın. Vallahi ben şu anda bittim. Kendi kendime tamamen bittim ya.
Lan öyle şey olur mu lan? on beş yıl sonrasının tribine girilir mi hiç?
Ben girerim Nurten. Ben girerim yani. Benim hisset, hissediyorum Nurten. Gerçekten yani. Hikmet gibi oldum ya ben de. Nurten gözünü seveyim ne yap et. Bu erkek de olsun, bıyığıma dokun bir şey yap. Gerçekten kızımız lütfen doğ doğurma. Lütfen Nurten yani.
Tövbe de lan, Allah'ın işine karışılır mı hiç?
Ya orası öyledir Nurten. Olur mu? Olacağı bak yani Nurten, Allah korusun ya. Zaten anam oğlan bana acık gıcık ya. Sen gördün canavar gibi oğlan ya. Oğlan bir kere benden kıl kaptı. Vallahi bana inat bizim kızı kaçırır maçırır. Ha bir de bizim kız bu gerizekalı Kamuran gibi falan olursa. Gülme Nurten ya. Cemal'e kaçtı gibi kaçarsa maçarsa ben kendimi intihar ederim Nurten. Vallahi dayanamam yani. Ben gidiyorum kızım Muğla'ya.
<laughs> Nereye gidiyorsun lan?
Nurten şu Çaki'ye bari şirin mirin görüneyim. Kıl olmasın bana da hediye mediye bir şey alayım şuna. Bekle.
Allah'ım yarabbim. İyi hadi güle güle. Lan bana bak. Allah bana da kız olursa vallahi senin elinden çekeceği var ha.
Nurten bak oradan kaydın. Düş şeyini çizeceksin yani arabanı.
Ha tamam.
İyice yılıştın ya.
<laughs> Hadi git güle güle. <laughs> Yavaş git.